Где у вас была самый странный? Где у вас была самый странный?
Перед экзаменом.
Где у вас была самый странный?
В ресторане.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bugün çok garip birisi var karşınızda, çok farklı birisi var. Ya biliyorum beni bunlarda görmeye alışkın değilsiniz ama.
Oo, братан! Братан! Интервью можно, интервью!
Yok yok kardeşim.
Interview!
Interview yok kardeşim. Yok yok.
Можно интервью?
Yok yok. Bu Ukrayna ne Ukrayna lan? Ukrayna'da kaldığımız için bak.
İyice interview, interview da da da.
<laughs> Bu temsili erkeklerdir bu. <laughs> Tamam gel gel, lanet olası pezevenk seni, gel buraya. Çok güzel bir sorun var sana.
Давай.
Tipinde çok kavat tipi var senin.
Evet. Da da da, конечно, давай.
Yaptığın en garip yer neresiydi?
Garip yer.
Evet.
Ne yaptım?
Yaptığın bir yer.
Ne yaptım?
O iş.
Seviştim mi?
Hayır.
Ne yaptım?
Seviştiğin.
Park.
Adam parkçı çıktı. Ben salıyorum burayı. Ben gidiyorum. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Like atmayı unutmayın. Devamı hep sizin elinizde. Kanalı beğenebilirsiniz. Kanala abone olabilirsiniz. Videoyu beğenebilirsiniz. Tamam, bunu sizin elinizde. Hadi o zaman videoya geçelim. Ozan sormaya başlasın.
Как вас зовут?
Лиля.
Александра.
Александра. Сколько тебе лет?
21.
21.
20.
20. Где у вас была самый странный?
В ресторане.
Restoran mı?
На Майдане.
Не понял.
Как Maydani?
На Майдане на фонтанах.
Şelale mi? Oha. Lan nasıl ya? Biri restoranda, biri fışkiyenin yanında ya. Мы можем поделиться этим на YouTube.
Конечно.
Yes.
O zaman спасибо большое. Пока. Yemin ediyorum hayatımda bak kaç haftadır şurada yaşıyoruz. Daha ilk defa maske takanı gördüm ya. Как вас зовут?
Меня Саша зовут.
Никита.
Сколько тебе лет?
Мне 21.
26.
26. Benden de büyükmüş. Где у тебя была самый странный?
На крыше здания.
Перед экзаменом.
Yani sınav arası mı? Arkadan beni uyarıyorlar sınav arası diye. Oğlum iki sınav arası nasıl yaptınız lan?
Спасибо большое. Мы можем поделиться этим на YouTube.
Конечно.
Спасибо большое. Пока. Devam.
Evet, şu anda gördüğünüz gibi kamera karşısında çok garip birisi var. Benim elimde kağıt da yok gördüğünüz gibi. Benim kağıda ihtiyacım yok çünkü. Ya ben zeki bir insanım. Soruları aklımda tutarım. Soruları da ezberlerim. Yaparım sorumu da. Buradan Ozan'a laf atıyorum, evet. Varsa bir diss yapabiliriz beraber her türlü. Ben böyleyim. Biliyorum beni burada görmeye alışık değilsiniz ama kamera arkasında mesela ben videomu çekiyorum. Kızlar geliyor, benimle fotoğraf çekiniyor. Yani şimdi bir şey demek istemiyorum. Biraz sanki yakışıklı olduğumu biliyorum ama bunu da böyle belli etmeyin. Bak bir kişi daha geldi. Yine fotoğraf çekmeye çalışıyorlar. Ama ben çekinmeyeceğim. Çünkü neden? Ben bir kralım. Tamam mı? Bu da Ozan'a gitsin. İki utangaçın tek bir tane kralı vardır. O da benim. Hadi o zaman devam edelim.
Kız gel, tamam gel. Davay. Davay. Arkadaş zorla yemin ediyorum röportaj alıyoruz. Hello. Fazla erkek gelmesin yalnız, söyleyin.
На каком языке ты говоришь?
Русском.
Русский?
Да, русский. Как вас зовут?
Наталья.
Наталья.
Александр.
Sen önemli değilsin de neyse. Сколько тебе лет?
23.
23.
21.
İyi. Ya kız yalnız daha büyükmüş, fark ettim şu an zorla geliyor yemin ediyorum. Где у вас была самый странный?
Нестандартный?
В общественных местах были или нет секс у нас?
Самый странный. Где?
Был у нас в общественных местах секс или нет? Ну, типа, ты интересуешься или что ты хочешь у меня спросить?
Anlamadım bir şey.
А какой вопрос? В каких местах, где был секс?
Ну, смотри, ты задаешь мне вопрос.
Где у вас была самый странный?
Был в лесу.
Su?
В лесу, да.
Под мостом, ебать, в лифте.
Biri asansörde, diğerini anlamadım artık alt yazıda. Ne? Orman mı?
Ой, тут человек тоже.
Arkada at geldi bir tane.
Где у вас был секс?
Oğlum.
Да, нестандартное место.
Был в парке. В центре Кракова.
У нас тоже.
Tamam, ben onu yaptım zaten, sen gidebilirsin. Çok eğlencelilerde. Мы можем поделиться этим на YouTube.
Конечно.
Конечно.
Спасибо большое.
Ссылка инста.
Спасибо. А как вас зовут?
Меня зовут Ozan. Evet arkadaşlar, bu videoda herhangi bir kıza zarar verilmemiştir ve en ufak hakaret dahi edilmemiştir arkadaşlar. Burada kimseyi küçük düşürmeye ya da Hani kötü göstermeye çalışmıyoruz. Biz elimizden geldiğince kaliteli, eğlenceli videolar yapmaya çalışıyoruz. Bunları röportajla yapmaya çalışıyoruz. Çünkü bizim burada hani bizi isteyerek çağırıyorlar bu parti organizatörleri. Tamamen kendileri çağırıyorlar. Elimizden geldiğince güzel, akıcı, eğlenceli videolar yapmaya çalışıyoruz. Umarız videoları beğeniyorsunuzdur arkadaşlar. Как вас зовут?
Дарья. Катя.
Сергей. Кирюха.
Erkekleri önemsemesek de olur. Сколько тебе лет?
20.
20.
Где у вас была самый странный?
На пляже. Самый экстремальный.
Не было экстремально.
Ne была dedi. Buna sormayalım ya. Спасибо большое. Ve ayrıca arkadaşlar şöyle bir konu da var. Biz buraya kimseyi temsilen gelmiyoruz. Bir ülkeyi ya da farklı bir şeyi temsilen gelmiyoruz. Bizi buraya insanlar iki utangaç olduğumuz için çağırıyor. Tamamen farklı bir marka algısıyla çağırıyorlar yani. Sizi bunu eleştirirken yanlış düşünüyorsunuz. Onu söylemeye çalışıyorum. Biz buraya iki utangaç adıyla geliyoruz. Ne farklı bir kurum ne de bir ülkeyi temsilen geliyoruz. Bunu unutmayın arkadaşlar. Biz tamamen insanları eğlendirmek için buradayız. Ve sizler için videolar üretmeye çalışıyoruz. Umarız bunları değerlendirirken biraz daha düşünceli olursunuz. O zaman videoya devam. Kız gel ya. Gel. Evet, yeni kızlarla devam ediyoruz. Как вас зовут?
Даша.
Даша.
Лида.
Лида. Сколько тебе лет?
19. 20.
Güzel. Yaşları sınırı geçmiş. O zaman devam edelim. Где у вас была самый странный?
Я не буду говорить.
Почему?
Я приличная.
Мы можем поделиться этим на YouTube?
Да.
Спасибо большое. Пока. Bura karıştı iyice. Evet arkadaşlar. Bugün de yine bir videonun sonuna geldik. Bugün de kızlara seviştiğin en garip yeri sorduk. Yine farklı farklı yerlerde cevap aldık. Hatta böyle sınav öncesinde diyen var. Sınava girmeden hemen önce. <laughs> O da biraz garip yani. Ne diyeyim? Sınava motivasyon mu oluyor artık? Arkadaşlar umarız videoları beğeniyorsunuzdur. Sizin için çok fazla video çekmeye çalışıyoruz. Umarız bize destek olmaya yardımcı olursunuz. Eğer videoları beğeniyorsanız videoya like atmayı, kanala abone olmayı ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Ve katıla da katılabilirsiniz. Daha farklı videolar, daha farklı ülkelerde videolar gelmesi için katılan bize destek olabilirsiniz. O zaman arkadaşlar bir sonraki videolarda görüşürüz.